Everest'i yenmek. Sir Edmund Hillary 29 Mayıs 1953 tarihine değin zirvesini kimsenin göremediği Everest'e tırmanan ilk kişiydi. Bunu o başardı ve bu başarısı nedeniyle Kraliçe Elizabeth tarafından kendisine şövalye unvanı verildi. Hillary'nin bu başarısının altındaki öyküsünü ve gizini onun Yüksek Serüven adlı kitabını okuyunca öğrendik. Sir Hillary 1952 yılında Everest'e çıkma girişiminde bulunmuş. Fakat bu girişimi başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Bu girişiminden birkaç hafta sonra İngiltere'de bir okulun öğrencilerine konuşma yapmak için çağrılmıştı. Konuşmanın konusu onun zirveye tırmanış girişimiydi. Hillary bu girişimde başarısız olduğunu kabul ettikten sonra durdu ve mikrofonu bırakıp konuşma kürsüsünün yanında duran Everest'in büyük boy fotoğrafı önüne doğru yürüdü. Sonra fotoğrafa dönüp yumruğunu havaya kaldırarak yüksek sesle koca zirveye meydan okudu. "Beni bu ilk denememde yendin ama senle davam bitmedi ey Everest" diye haykırdı. "Bekle beni, sana yine geleceğim ve seni bu kez ayaklarımın altına alacağım." Everest'i bu meydan okumasından sonra Hillary salondaki öğrencilere döndü ve onlara bir yıl sonra ulaşacağı başarısının gizini o gün açıkladı. "Beni bu kez yendiği için Everest gözümde şimdi daha da büyüdü ama" dedi. "Benim bunu bildiğim gibi o da şunu iyi bilmek zorundadır. Onu yenemediğim için bendeki inanç ve azim de daha büyüdü, daha güçlendi." Bu konuşmadan bir yıl sonra Everest, Hillary'nin ayakları altındaydı.